Merhaba sayın müdürlerim ve sevgili öğretmenlerim. Önümüzde on sekiz Mart Çanakkale Zaferi bayramı var. Ben bu sene sizler için on sekiz Mart Çanakkale Zaferi görmüş olduğunuz gibi köpük yazıdan kırmızı, parlak, kalın bir şekilde imal ettik. Daha önceki yıllarda yapmış olduğumuzu biraz daha sizler için kolaylaştırdık. Şimdi sizlere onu göstereceğim sevgili öğretmenlerim. Şimdi sahneye geldiğiniz zaman şöyle tak çıkarlı standlar yaptım. Bakın şimdi. Şöyle geliyorsunuz. Biri koyuyoruz hocam. iki, sekiz. İkinci harfimiz sekiz. Bunları sizler için daha pratik olması adına yaptım. Ama her zaman söylediğim gibi sahnede ne yapıyoruz? Çift taraflı bantı mutlaka kullanıyoruz. E, sayın öğretmenlerim, altına çift taraflı bantları yapıştırıyoruz. Buraya koyuyoruz. İşimiz bittikten sonra da streçleyip kaldırabiliriz. Önümüzdeki yıllarda çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. O yüzden ürünümüz sağlamdır. Görmüş olduğunuz gibi boyasında herhangi bir akma, kararma, solma kesinlikle yapmaz. Şimdi şöyle bir sistem yapmanız lazım. Arka, e, tamam, sayın hocalarım, bizim öğrencilerimiz çok böyle hiperaktif olduğu için bu beyazların altına çift taraflı bant koyup da sahneye yapıştırırsak çok güzel bir sağlamlık alabiliriz. Saygılarımla kolay gelsin. Telefon numaramı ben yorumlara sabitliyorum. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.